Hemen yine gündeme dair yorum alarak devam edeceğiz. Murat Barışık bizimle birlikte olacak, Ata Yatırım Direktörü. Hoş geldiniz.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Merhaba, teşekkür ederiz. İlk önce e, bu haftanın gündemi F E D dedik. E, onunla başlayalım dilerseniz. Şimdi F E D'e dönüp baktığımızda e, değişikliğe gidilmedi. Son altı toplantıda faizlerle ilgili herhangi bir değişiklik yapılmadı. Bu toplantıdan da beklenmiyor aslında böyle bir değişiklik ama işte biraz daha söylemlerin değişmesiyle ilgili beklentiler var. İşte, e, işte şeyde içeride cinsiyetler eşitlenir mi? İşte yeşil tahviller biraz daha ön plana çıkar mı? Bunlar konuşuluyor aslında ama tabii araçlarla, tüm araçlarla desteklenecek ifadeleri de yine her metinde olduğu gibi karşımıza çıkıyor. Şimdi bu hafta ne görürüz? Bir yandan da dönüp baktığımızda e, yani F E D'den çıkacak e, bir e, haber, karar nasıl etkileyecek piyasaları? Beklentiler nasıl?
Tabii ki e, F E D'den bir değişiklik beklemiyoruz. Burada e, yine güvercin konuşmalar ön plana çıkacaktır diye düşünüyoruz. Piyasalar genel olarak e, bu tarzda bekliyor ve güvercin konuşması çıkması durumunda e, bu küresel piyasalara olumlu yansır diye düşünüyoruz. Özellikle dolar endeksinde şu an kritik bölgelere çok yakın noktalardayız. E, doksan seviyesi biliyorsunuz burada önemli bir e, nokta. doksan seviyesinin altına sarkması, yani F E D başkanlarının e, veya tutanakların olumlu çıkması durumunda doksanın altına sarkması e, burada seksen dokuz yirmi beş seviyesini gündeme getirecektir ki o noktanın da altına sarkması durumunda daha da dolar endeksine geri çekilme yaşanabilir. Dolar, dolar endeksinde yaş-, e, geri çekilme yaşanması durumunda ise bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine e, olumlu yansır diye düşünüyoruz ve küresel piyasalarda yine borsalarda yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Geçtiğimiz çarşambanın ikinci seansından bu yana en azından içerideki piyasa için bahsediyorum. E, bizde de bir satış baskısı vardı. Genel olarak küresel piyasalarda da bir düzeltme hareketi vardı. E, Kasım ayından bu yana ciddi şekilde yukarı yönlü rallilerimiz devam ediyor. Burada e, bu geçtiğimiz haftalardan bu yana gelen satışlarla biraz endeks rahatladı diyebiliriz. E, bugün de özellikle uzak doğu piyasaları günü eksi kapattı. Biz de bundan olumsuz etkilendik ve baktığımızda Avrupa tarafında vadeliler sabah eksideydi. A B D tarafında yine eksideydi.
Hı hı.
Biz de e, güne negatif başladık ve bin beş yüz on altı puan seviyesine kadar bir geri çekilme yaşadık. Fakat daha sonra özellikle Avrupa'daki e, vadelilerin artıya dönmesiyle beraber yukarı yönlü hareketler bizde de hızlandı. E, bin beş yüz yirmi seviyesini destek noktasını e, dip yaptık diyebiliriz kısa vade için en azından. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. bin beş yüz elli beş seviyesi yukarıda takip edeceğimiz direnç noktası. beş günlük de ortalama işaret etmekte burası. Bu noktanın üzerindeki kapanışlarda e, Borsa İstanbul tarafında olumlu hareketlerin bin beş yüz yetmiş seviyesine kadar devam edeceğini söyleyebiliriz.
Evet, bir yandan e, yine tahminlere baktığımız zaman uzun vadeli medyan tahminlerine F E D'in mesela gayri safi yurt içi hasıla büyümesinde bir nokta sekizlik tahminle karşılaşıyoruz. İşte işsizlik oranında dört nokta bir, e, Çekirdek fiyat endeksinde yüzde iki civarında böyle yayınladıkları son toplantıdan e, da metinlerden de baktığım zaman e, bu tarz rakamlar var. E, bir yandan E C B'yi de takip ettik geçen hafta. Orada da şimdi açıklamalara e, sık sık yer verdik yayınlarda. E, benzer şekilde onun bir ön izlemesi gibi mi olacak? E, bu tahminlerle ilgili mesela yine iki bin yirmi bir için gelen tahminlerle ilgili sizin görüşleriniz neler? Burada bir farklılaşma var mı?
Yani genel olarak burada e, mali teşviklerin devam edeceğini düşünüyoruz. Parasal genişlemenin ve güvercin açıklamaların daha uzun bir süre en azından iki bin yirmi bir yılı içerisinde devam edeceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
O yüzden çok da ciddi şekilde tahminleri yukarı çekmek gibi bir durumu e, olmaz diye öngörmekteyiz. Bunu söyleyebilirim.
Peki şimdi bir yandan iki bin yirmi bir için konuşacak olursak ciddi anlamda ertelenmiş bir talep var. İşte yine tahminlerde A B D kanadı için özellikle tüketim harcamaları için konuşacak olursak on iki aylık süreç için bir artış beklentisi var. Ee, ertelenmiş talepler büyüme noktasında yine artış tetikleyebilir beklentileri de söz konusu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani siyasi ilişkilerin biraz daha olumlu ilerlemesiyle beraber elbet.
Tabii ki hani geniş kanatlı bakmak lazım sizin de söylediğiniz gibi. E, ciddi şekilde bir ertelenmiş talep var. E, ekonomik aktivite durma seviyesine kadar geldi geçtiğimiz aylarda. E, bunu emtia fiyatlarından da görebildik. E, daha sonra biliyorsunuz ki Haziran-Temmuz aylarında bir açılma başladı dünya ekonomilerinde ve bu ekonominin açılmasıyla beraber emtia fiyatlarında toparlanmalar, talep canlanmaya başladı. Bunu içerideki şirketlerden de gördük. Örnek vermek gerekirse işte e, aklımıza ilk gelen bugün bilançosu gelen Arçelik, e, belki birazdan ona da değiniriz. E, Birçok ülkede de e, talep canlandı ve yukarı yönlü hareketler hızlandı.
Evet.
Şimdi bu e, mutasyona giren virüste eğer çok büyük bir etki olmazsa, aşılar bu virüse etki edebilirse e, ve aşılanma daha da hızlanırsa küresel piyasalarda ve içeride ekonomik aktivite yeniden artmaya, e, açılmaya başlayacaktır. Bu da emtia fiyatlarının yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceği anlamına geliyor. Talebin devam edeceği anlamına geliyor. E, bunu söyleyebilirim.
Evet, peki şimdi bir yandan içeriye geçeceğim ama geçmeden önce bir dışarıyı bitirmek istiyorum. iki bin yirmi bir yirmi iki Ocak'a kadar bu küresel piyasalardaki paranın nereye gittiğine dair yapılan bir çalışma var. Yine dönüp baktığımızda bu yani iki bin yirmi bir yirmi iki Ocak'a kadar borç piyasalarında üç yüz otuz yedi milyar dolar toplanmış durumda. Halka arzlar ikinci hisse senedi işlemleriyle altmış dört milyar dolar bir rekorun da kırıldığı bir süreç. Yani e, parasal bolluğun had safhada yaşandığı bir süreçten de bahsediyoruz aslında bir yandan. Şimdi küresel ölçekte üç haftada dört yüz milyar dolar fon toplanmış durumda. Şirketler biraz daha sanki böyle borç e, artırma yarışına gitmiş gibi görünüyor. Çünkü yine ortalamaların, e, uzun dönem ortalamaların baktığımızda yaklaşık yüz yetmiş milyar dolar üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz. E, bu rakamla ilgili düşüncelerinizi de almak isterim bir yandan. Çünkü e, bu borç öz kaynak yaratma çabası nereye kadar devam edecek? E, buradaki süreç yine aynı şekilde işleyecek mi? Sürdürülebilir mi? Konudaki düşünceleriniz neler?
Yani küresel piyasalar bakımından baktığımızda e, para bolluğunun olması, şirketlere tabii ki düşük faiz ortamının olması şirketlerin e, cazibesini çekmekte.
Hı hı.
E, parasal genişlemeler büyük merkez bankaları tarafından devam ettikçe, mali teşvikler devam ettikçe, e, paradaki bolluk devam ettikçe şirketlerin istekleri devam edecektir. Çünkü düşük bir faiz ortamı var, e, borçlanma daha rahat, ondan dolayı e, şirketler talep ediyor. Ne zaman değişir derseniz bu tabii ki e, maliyetlerin artması da değişir. Bu da nasıl olur? E, artık pandemi gündemden kalkar, ekonomik aktivite hızlanmış olur, enflasyon yavaş yavaş başlıyor olur. E, yurt dışı piyasalardan bahsediyorum, Avrupa ve A B D tarafından bahsediyorum. Bu taraftaki e, hareketleri gördükçe artık paranın maliyeti de yavaş yavaş faizlerin artmasıyla beraber e, arttığı için e, şirketler bu e, hızlı şekilde cazip gelen, şu anda cazip gelen borçlanmayı yavaşlatır diye söyleyebiliriz.
Büyüme beklentilerinde de mesela yine küresel anlamda da yukarı yönlü revizyonların olduğu bir süreçteyiz tabii. E, rakamlar ne ifade ediyor? Biraz o tarafında konuşacak olursak mesela A B D iki bin yirmi bir için e, I M F düzelteyim iki bin yirmi bir için A B D büyüme beklentisini üç nokta birden beş nokta bire yükseltmiş durumda. E, bir yandan işte Çin için düşürülmüş sekiz nokta ikiden sekiz nokta bire ama onların kendi beklentileri sekiz nokta dört civarında şekilleniyor. E, yine rakama baktığımızda küresel büyüme için beş nokta ikiden beş nokta beşe yukarı yönlü revizasyon söz konusu.
Doğrudur. E, bizim için de arttırdılar, yüzde altıya çektiler.
Evet.
E, genel olarak dünyada küresel piyasalarda büyümelerde bu sene bir patlama olacak diye bekleniyor. Bunun ana sebebi daha demin sizin de bahsettiğiniz üzere bekleyen bir talep vardı. Bu talebin canlanacak olması, e, özellikle de e, ekonomilerin açılacak olması, tabii ki aşıların işe yaraması durumunda e, bu pandemide ekstra bir mutasyon çıkmazsa veya bu şu an yaşanan mutasyonla e, aşıların etki etmesi durumunda eğer bu pandemi gündemi yavaş yavaş ülkelerin gündeminden çıktıkça, ekonomik aktivite arttıkça E, bu bekleyen talep hızlanacaktır ve e, bu şekilde söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet, yani içeriye dair de böyle bir yorum var sizin de bahsettiğiniz gibi. Şimdi az önce e, değindiniz. Bir yandan e, de bilanço tarafını takip ediyoruz. Onunla ilgili de düşüncelerinizi, beklentilerinizi almak isterim. Nasıl yansıyacak bu dönem e, piyasaya? Ve halka arzların da devamı geliyor. Yani iki bin yirmiyi konuşacak olursak işte sekiz tane halka arz vardı mesela. Yatırımcıların da e, oldukça ilgisini çekti. Işık Plastiği bekliyorduk mesela. Bugün o da on bir nokta üç milyon hisseyi on altı lira on altı, e, on kuruştan E, halka arz etmiş durumda. Bu performanslarını, halka arzların performanslarını ve bilanço döneminin yansımalarını nasıl okumak lazım? Nasıl göreceğiz?
Tabii ki e, ilk gelen bilanço Arçelik'ti. E, onu söyleyelim isterseniz.
Hı hı.
Biz e, dokuz yüz kırk sekiz milyon net kar bekliyorduk. Konsensus dokuz yüz otuz yedi milyon civarındaydı. Açıklanan rakam dört, evet, açıklanan rakam hem bizim hem de konsensusun üzerinde açıklandı.
Üzerinde gel.
bir nokta yüz altmış üç milyon e, şeklinde açıklandı. Burada baktığımızda detaylara inecek olursak Arçelik özelinde E, ciddi şekilde bir yüksek büyüme gördük. Olumlu marjlar gördük Gözde Hanım bu tarafta. Ayrıca düşük borçluluk ve e, düşük işletme sermaye ihtiyacını gördük. Yani şirketle ciddi şekilde operasyon olarak toparlanmalar devam ediyor. Olumlu bir bilanço açıkladılar. E, iki bin yirmi bir yılının içinde guidance'ına baktığımızda e, beklentiler dahilinde pozitif yine e, bir yıl bekleniyor. E, olumlu olacaktır diye düşünüyoruz. Zaten daha demin de sizlerle konuştuğumuz için e, Avrupa tarafında bekleyen bir talep var. Bu talebin devam etmesi, Euro dolar paritesinin bir yirmi bir seviyesinin üzerinde olması, e, içerideki talebin devam ediyor olması, bu da tabii ki beyaz eşya sektörünü olumlu etkiliyor diyebiliriz.
Hı hı. Peki şimdi Avrupa tarafındaki talep dediniz, benim aklıma direkt S T A'lar geldi. İngiltere ile yapılan, yani bunun işte Brexit sonrası yapılan anlaşma, imzalanan anlaşma. Daha çok ne ihraç edilecek diye dönüp baktığımızda yine beyaz eşya tarafı ön plana çıkacak gibi görünüyor mu, size sorayım.
Evet, e, bu anlaşma çok önemliydi. Bunun geçtiğimiz yayından da altını ben çizmiştim yine e, sizle program yaptığımda. Önce, öncelikle şunu söylemek gerekir.
Hı hı.
Avrupa'dan çıkar çıkmaz ilk anlaştığımız, e, ilk anlaştığı ülke Türkiye'ydi. Bu çok olumluydu. E, Ticaret Bakanlığı da e, bunu açıkladı zaten. İngiltere'ye baktığımızda genel olarak Almanya'dan sonra en fazla ihracat gerçekleştirdiğimiz ülke olarak karşımıza çıkmakta. Burada e, nette daha fazlayız. Yani e, fazla veriyoruz. O yüzden en önemli e, tabii ki kriterlerde birincisi beyaz eşya sektörü, ikincisi otomotiv sektörü. Hani ana başlık olarak bunları söyleyebiliriz.
Evet, bir yandan oradaki ticari araç satışlarının da azaldığını görüyoruz Avrupa Birliği'nde. Ama e, sonuçta içeride bizim e, bu araçlar noktasında işte yan sanayidir, işte parça üretimidir vesaire bunlarla ilgili faaliyetler var ama biraz daha işte görece Avrupa'da bu artacak iki bin yirmi bir için diye bir beklenti de hakim. E, oradaki öngörünüz neler? Yani spesifik olarak otomotiv e, sektörünü konuşabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, burada baktığımızda içeride dediğiniz gibi ciddi şekilde aslında satışlar iyi gidiyor. Hem Ford tarafında hem Tofaş tarafında. Ticari araç boyutunda e, kargo sektörünün çok ciddi gelişmesi bu pandemi döneminden dolayı e, bu da tabii tetikleyen bir unsur.
Hı hı.
Avrupa tarafında ise en kötünün geride kaldığını düşünüyoruz. Ee, en kötü geride kaldı, artık burası diptir diye düşünüyoruz. Buradan sonra ekonomik aktivitenin açılması ile beraber yine Avrupa tarafında ticari araçların e, devam ed- alımlarının hızlanacağını, devam edeceğini söyleyebiliriz. Bizim e, bu iki hisseden bahsettik. Bizim öneri listemizde olan e, Tofaş'tır. Biz burada e, açıkçası baktığımızda hem içerideki piyasanın olumlu olacağını hem de daha demin konuştuğumuz gibi Avrupa'da en kötünün geride kaldığını, iki bin yirmi bir yılında bunun kademe kademe talebin artacağını, ticari araçlara ve ihracatımızın artacağını düşünüyoruz. Bunu da söyleyelim.
Ee, Avrupa ile ilgili durumu konuşurken şunu da eklemek istiyorum bir yandan. Daha önce de zaten konuşuyorduk sık sık ama Brexit'in gerçekleşmesiyle beraber işte bu e, Galler'i, İskoçya'yı vesaireyi konuşuyoruz. Şimdi oradan hemen çok da kısa bir süreç aslında Brexit'in üzerinden geçen ve pandemiyle boğuşuyorlar ciddi anlamda ama İskoçya referanduma gidecek. E, bunu biliyoruz artık, yani e, Britanya'yı hiç e, kale almadan referandum gerçekleşecek gibi görünüyor. Mesela oradaki kopuşlar, bunun devamı gelir mi? Yani bölgeyle ilgili bu tarz kopuşların yansıması nasıl olur?
Açıkçası bu pandemi döneminde Avrupa tarafında e, siyasi bozulmalar çok ciddi arttı. Yani Brexit zaten bundan önceydi ve devam ediyordu. E, İskoçların bir de geçmişte de yaptığı referandumu vardı. Orada da çok yakındı birbirine aslında ama sonra e, yeniden devam etme kararı aldılar. Önümüzdeki günlerde bu tabii pandeminin de yarattığı stres e, açıkçası Avrupa'da yine böyle e, siyasi ayrılıkları e, karşımıza getirecektir diye düşünüyoruz. Öyle söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Murat Barışık'la beraberdik efendim. Ee, günün öne çıkan başlıklarını değerlendirdik. Şimdi